Yüzümü gökyüzüne çevirdim. Gözlerim kapalı. Güneşi hissediyorum. Tenimde, nefesimde, ta yüreğimde. Mavi gökyüzünde beyaz küme bulutlar. Karşımda o çok sevdiğim çatalkayalar. Güneşe şükrediyorum. Hamdolsun onu hissedebildiğime diyorum. Uzaktan oynayan çocukların şen çığlıkları geliyor. Oysa hayat 8 gün önce bir an durdu İzmir'imde. O nasıl bir andı ki? Sonraki tüm anları teslim aldı. Nasıl bir nefes tutmaydı ki koca binalara dayanmak zorunda kalanlar karanlığın, soğuğun, acının içinde nefessiz kalacaktı. Ağlıyor İzmir'im. 30 Ekim 2020 saat 14.51'den bu yana. Çok sarsıldın İzmir'im, çok. Yılların içinde ana karanın faylarıyla. Ama bu başkaydı 55 yıllık hayatımda. Bu döndüre, savura, çatırdaya bilinmezin kapısını araladı. Bunca yıllık sana aşık insanına. Ağlıyor körfezim, ağlıyor kemeraltım, Karşıyakam. Çünkü kan ağlıyor günlerdir bayraklım. Ne güzel insan hikayeleriydi onlar. Umut, neşe, hastalık, sağlık, yalnızlık, birlik hepsi vardı. O binalarda oturan nice can, kimi sebepsiz yere geldi o saatte o binaya. Kimi sebepsiz yere çıktı o binadan. Kader mi, ihmal mi? Ülkemde karışır bunlar. Evlatlar anasız babasız, ana babalar evlatsız kaldılar. Kardeş, bacı, komşu, canlar. Kütlenin baskısına karşı koyamadılar. Evlerinin perdesiydi o sokakta salınan. Ayacıklarına giydikleri terlik, o bir yerlere sıkışan.
Mutfakta ocak dursa da üstündeki akşamın yemeği yok oldu tencere bile ezilince. Yenemeden, sindirilemeden tükeniverdi. Belki ne iştahla alınmıştı malzemeleri. Analar siper olmaya çalışmış yavrularına. Biliyor musun İzmir'im? Ne sen, ne ben, ne biz. Bir daha artık eski biz değiliz. Eksildik İzmir'im. 114 kere eksildik. Sen kim bilir Simirna kaç kez yaşattın bunu üstündeki hakim ve mutlak sanan canlılara. Canlıyım diyor dünya. Yürüyorum. Bir kıtadan bir kıtaya. Yılda 3 santim olsa da artık bunu anla. Doğal afetler karşı konulamaz, önlenemez faaliyetler. Ama aynı şiddette bir depremde neden neredeyse hiç oluyor kayıplar birçok ülkede? Bırak gelişmişi, gelişmekte olanda bile. Benim ülkemde bu kadar mı ucuz? Can, insan, yaşam. Bu kadar mı zor, kısıtlı bütçeli bir orta sınıfsan afetlerin içinden çıkman? Canım ben yahu can! Dört ayaklı bir sehpanın ayağını kesersen durabilir mi ayakta hala sehpan? Utanmazlık, arlanmazlık, ahlaksızlık cezalandırılmaya, denetlenilmeye bak insanlar düşüyor ne hallere. Ben bilinç istiyorum. Ben güven istiyorum. Halkım ben, param yok ama kendi canımın güvenliğini istiyorum. Sen, ben, o, biz yıllardır üstümüzde göremediğimiz kefenlerimiz. Umuda bakan gözlerin hasretlisiyiz. Adalete özlem duyan zihinler, korkuyla yaşamak istemeyen insan yürekler. Birimize bir şey olursa sen de eksileceksin. Unutma, toplumsal hafızada bunun acısını hep çekeceksin. Birleşsin sorunları çözebilecek eller ve mevkiler. Ülkem yasta, gönüller darda, hayat askıda. Ama ekmek değil ki bu. Yenisi alınmıyor sokaktaki fırından.